Geçtiğimiz günlerde İP'in müdüresi bir ziyaretinde kendisi gibi bir kişiyi bulmuş, karşılıklı sohbete dalmışlar. Sohbetin içeriği tamamen bölücülerin istekleri ve akıllarından geçen durumları anlatmasıdır. Karşısındaki şahıs sözde Kürdistan'dan bahsediyor. Kendisi de ona ne Kürdistan'ı ulan, burası Türkiye Cumhuriyeti diyemiyor. Bunların zihinlerinde ne varsa karşılarına da gittikleri her yerde aynı durum çıkıyor. Ama milliyetçi ülkücü hareket dimdik ayakta. Ne vatanımızı böldürülmesine müsaade ederiz, ne bu düşüncelerin gündeme getirilmesine müsaade ederiz. Biz bunların karşısında dimdik duracağız.